Hangi semtte oturuyorsunuz? Şahin Bey mi?
Şehit Kamil Bey.
Şehit Kamil. Peki Şehit Kamil Belediye Başkanımız kim?
Kamil aynen. Umut Yılmaz.
Ha, çalışmaları nasıl buluyorsun?
Ya şu anda yeni olduğu için herhangi bir, yani şu anda yeni yani yeni bir belediye başkanı, genç bir belediye başkanı. Ama benim görüşüm tek Gaziantep'te değil tüm Türkiye'de Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu var. Örnek bir belediye başkanı. Çok çalışkan bir belediye başkanı. Ya zaten yaptığı projeleri de görüyorsunuz herhalde de. Yani birçok ilklere imza atıyor. Yani nereden başlayayım? Mesela Çanakkale ziyareti var. Öğrencilere bisiklet. Yani genç dostu, öğrenci dostu. Türkiye'de gerçekte gerçek anlamda sosyal belediyecilik denildiği zaman Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu. Yani bu herhangi bir siyasi görüş olduğum için demiyorum. Bu, gördüklerimi söylüyorum. Ya nasıl gördüklerimi söylüyorum. Çocuklar karne alıyor, onlar ayakkabı. Ayrıyeten başarılı öğrencilere bisiklet. Bakın şu anda Gaziantep'te hemen hemen bisikleti olmayan, yani Şahinbey'de oturup da bisikleti olmayan öğrenci yok. Hepsinin var.
Ben Şahinbey'de oturuyorum.
Şahin Bey. Şahin Bey Belediye Başkanı'nın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Özellikle çarşı merkezinden hiç memnun değilim. Her tarafı çöp getiriyor. Gelen turistlerimiz, utanıyorum şahsen. Gerçekten özellikle çarşı merkezlerine, sokaklara baktığın zaman hep çöp götürüyor.
Evet.
Yani ben hiç memnun değilim Şahinbey Belediyesi'nden.
Evet.
Çöp çöp eskiden böyle değildi. Bu seçimden sonra yani hiç bu sokaklara bakmıyorlar ya. Önce böyle değildi mesela. Önce memnundum ama bu seçimden sonra hiç bakmıyorlar. Her tarafı çöp götürüyor. Ya ben şundan rica edeyim. Yani sokaklarımızı temiz tutsunlar.
Şimdi Şahinbey Belediye Başkanı öyle bir insan ki mükemmel. Şahıs olaraktan çevreye vermiş olduğu güzelliklerden dolayı mükemmel bir insan.
Evet.
Yani o kadar yaptıkları, yapacaklarını dahil göstermiş olduğu belgedir desem yeridir. O kadar ki iyi çalışıyor.
Şahin Bey, Karayılan Mahallesi.
Evet. Çalışmalarını nasıl buluyorsun?
Süper.
Öyle mi?
Evet efendim.
Beğeniyorsun.
Evet efendim.
Aha. Peki hangi çalışmalarını daha çok hepsi güzel diyorsun?
Hepsi de güzel. Hepsi de güzel. Evet efendim.
Eksik bulduğun yönü var mı?
Yok, hiçbir eksiği de yok. Daha da iyi olacak. Daha da hizmet yapacak.
Peki Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'nı çalışmalarını nasıl buluyorsun?
O da güzel. O da güzel. O da güzel.
Beğeniyoruz diyorsun.
Beğeniyorum yani. Yani doğru olmak lazım. Doğru konuşmak lazım.
Evet.
Çalışıyorlar.
Perlikaya'da Şahin Bey.
Şahin Bey. Peki Şahin Bey Belediye Başkanı kim efendim?
Takmazoğlu, Mehmet Takmazoğlu.
Evet. Evet. Mehmet Tahmazoğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Abi dört dörtlük çocuklara bisiklet, spor ayakkabısından artı yolları yol yaptı. 3 ayın içinde tünel yaptı. Tünelden geçtik. 5-6 ayın içinde 3 katlı kavşak yaptı.
Oradan geçtik. Daha bu adamın hakkını inkar edersek gözümüzden dizimizden gelir.
Fatma Şahin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ondan da memnunum, Allah razı olsun. O da çalışıyor yani. Ya yollarımız, şunlarımız dört dörtlük yani kimse inkar edemez. İkisinden de Allah razı olsun.
Mehmet Tahmazoğlu.
Tahmazoğlu.
Mehmet Tahmazoğlu.
Evet.
Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Yani ben şahsen söyleyeyim, ben çok başarılı buluyorum. Yani sürekli sokaklarda, caddelerde gezerken, hatta daha yeni gelirken valilikte karşılaştık. Selam verecektik, korumaları vardı, yanaşamadık. Yani biz kendisini çok seviyoruz, çok razıyız. Başarılarına devamını diliyoruz. Her seçimde destekliyoruz.
Peki diğer yönden Fatma Şahin'in çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Yani Fatma Şahin belediyenin genel başkanı olarak zaten Mehmet Tahmazoğlu'nun arkasında durarak yapacağını yapıyor. Mehmet Tahmazoğlu da onu mahcup etmiyor. Onun dışında çok bir fikrimiz yok belediyeyle ilgili ama genel olarak ülkenin tek sıkıntısı ekonomi. O konuda da Mehmet Tahmazoğlu elinden geleni yaptığına eminiz Fatma Şahin'in de. O yüzden biz seçimlerde onu destekliyoruz yani.
Yani şöyle ben aslında aslen buralı değilim.
Hı?
Maraşlıyım ama üniversitede kalıyorum ve birçok yardımını gördüm gerçekten de.
Evet. Hmm.
Yurtta kalıyorum ben.
Hmm.
Yurtta falan bayağı destek oldu sıkıntılarımıza falan, hatta birebir geldi bizle konuştu falan o şekilde.
Hmm.
Yani üniversite öğrencilerine de çok destek oluyor.
Evet, ben şehir hastanesinin orada oturuyorum. İbn Sina Mahallesi.
Şey, Şahin Bey'e mi bağlı?
Şahin Bey, evet.
Şahin Bey'e bağlı.
Evet. Vallahi ben Tahmazoğlu'nu seviyorum. Yani çok güzel şeyler yapıyor.
Evet.
Yani tarafsız, ben şikayetçi olduğum şeyler çok fazla.
Tabii.
Ben genel olarak çalışması çok iyi. Çok memnunum. Sadece bu yollarla alakalı mesela asfaltlar şey yapıldığı zaman, evet.
Ha, özür dilerim önce, özür dilerim.
Evet.
Engelli olarak bunu söylüyorum.
Evet, evet.
Evet, kardeşimiz engelli olduğu için tabii kendi sorunlarını dile getirmek istiyor Mehmet Tahmazoğlu'na. Buyurun.
Evet. Şimdi bu yollara yama yapıldığında asfalt yollara çok kötü şekilde yapılıyor. Yani bir mühendislik ürünü yok orada. Yani gelişi güzel doldurulup gidiliyor. Yani buna biraz dikkat etseler güzel olur. Yani nihayetinde bunlar milli servet. Atıyorum amasörler patlıyor. İşte burada kaza yapıp yani başına iş gelenler olabilir. Yani birinci şikayetim bu. Hakikaten gariban, mazlum, fakir insan çok fazla. Yani ev kiralarından çok müzdaripler. Benim yani yakınım dünya kadar insan bundan müzdarip. Yani benim Şahin Bey Belediyesi Sayın Tahmazoğlu'nun ben çok duyarlı bir insan olduğunu biliyorum.
Yani bu TOKİ yapımında daha ciddi bir şekilde yani uğraşmasını, böyle mazlumların duasını alması noktasında ben kendisini özellikle teşvik etmek istiyorum. Yani bir odalı ev bile olsa, 1+1 odalı evler, bunları yapıp yapıp böyle fakirlere uygun şekilde kiraya verme şeklinde olabilir veya borçlandırıp mesela aylık belirli kira öder gibi ödetebilir. Yani onların duasını alırsa inşallah, ben inanıyorum. Yani ülkemiz hem daha insanlar mutlu olacak, daha verimli olacak. Böylece huzurumuz, ferahımız artar. Valla Fatma Şahin hususunda aynı bu şekil, yani ben genel olarak hakikaten hizmet ettiğini görüyorum. Ama mesela biraz otobüs ücretlerinin, ben kendim için değil, ben kendim bedava biniyorum zaten sağ olsun. O konuda iyiyiz ama çok yüksek. Yani bu halkın birçoğu bunu kaldıracak durumda değil. Yani gelir seviyesi bunun düşük gelir seviyesine göre ayarlanması gerekiyor. Yani ben bunu biraz düşürse güzel olacağını inanıyorum.
Hangi mahallede oturuyorsun? Şehit Kamil, Şahin Bey.
Çağdaş'ta Şahin Bey.
Peki Şahin Bey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsun?
Çok güzel, çok güzel çalışmaları var.
Beğeniyor musun?
Çok şahane çalışmaları var. Çok değerli bir insan.
Evet. Nesini beğeniyorsun en çok? Ne çalışmalarını?
İşine, her şeysine, sözüne sadık bir adam.
Ha bir de var, bir de var.
Bazı
Acı zabiteler gıda maddesine bakmıyorlar. Gıda maddesine. Kimi 10 kağıda veriyor, kimi 20 kağıda veriyor.
tarihi geçmiş olanlara yani.
Ha, denetim yani, o da havamız o yani.
Denetim yani zayıf.
Bununla ilgilensin istiyorsun.
He.
Evet. Ama işte neymiş, şu dükkanın önünde burası çıkmış da bunları yapıyorlar. Başka bir şey yok. Yani Salmazoğlu. He. Ama gıda maddesine baktığı yoklar. Yani hangi belediye olsun, hangi olursa olsun. Ya bir yere gidiyorsun 10 kağıda alıyorsun domatesi, 12 kağıda. Bir yere gidiyorsun 25 kağıt. Bir yere gidiyorsun 30, 25 kağıt. Da buna hal ya. Da buna. <laughs> Böyle, böyle.
Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in çalışmasını nasıl buluyorsun?
Valla ben onu iyi bilmiyorum ben. Ben orada oturmadığım için bilmiyorum yani.
Ben Kazıkent'teyim abi.
Ama Tahmazoğlu
Gaziantep'tesin. Sen Şehit Kamil'de oturuyorsun o zaman.
Evet.
Kim başkanınız kim?
Başkan, yeni başkan geldi.
Umut Yılmaz'ın çalışmalarını nasıl buluyorsun?
Abi şimdiki Allah bir şey görmedik. Daha şimdiki daha yeni sisteme girdiği için daha bir şeyler yok yani daha. Dur bakalım. He. Hani eski şey devam ediyor yani. Ama Fadiloğlu hiç yani milletin haberi yoktu. Fadiloğlu'nun. Abi abi.
Sayın Bey.
Benim canım kardeşim, güler yüzlü kardeşim. Şahin Bey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsun?
Çok güzel buluyorum.
Mesela.
Ondan memnunuz. Allah razı olsun.
Evet, onu yani işlerinden, her şeylerinden memnunuz yani. Yardımlarından olsun, her şeylerinden olsun, yol yapımından, her şeyinden.
Evet.
Yani belediyenin en güzel belediyesi olarak söyleyebilirim yani.
Mesela hangi hizmetlerini daha çok beğendin?
Yani her yönünden, yani yol yakınlığını, her şeyini, köprülerini, yani yaptığı her şeylerini seviyorum yani. Hani genellikle de dükkanları gezerek ucuz şeyleri satmaya mecbur ettikleri için her şeyi seviyoruz yani.
Evet.
Yani işte de garibanın yüzleri de gülüyor yani.
Hangi semtte oturuyorsun öncelikle?
Yazıcık semtinde.
Yazıcık Şahin Bey'e mi bağlı?
Şahin Bey'e bağlı.
Evet. Düşüncelerini alayım.
Valla Şahin Bey Tahmazoğlu, Allah ondan çok razı olsun. Bizim bu çocuklarımıza bütün karne hediyeleri, bisiklet dağıtıyor. Bütün çocukların yüzünü sevindiriyor. Allah onların da çocuklarının yüzünü sevindirsin. Çok güzel çalışmalar yapıyor. Bizim sokağa her gün araç geliyor. Güzelce her yeri siliyor, süpürüyor. Altyapı olsun, şey yapı olsun. Her şey çok güzel yapıyor. Ama Şehit Kamil ondan yana bir şey diyemeyeceğim. Çünkü Şehit Kamil'i değilim. Şahin Bey'de oturduğum için. Onların çalışmaları da bir ihtimal aynı onun gibidir. Öyle düşünüyorum.
Fatma Şahin'in çalışmalarını nasıl buluyorsun?
Ya Fatma Şahin bize bu hızlı treni yaptı. Bizim ulaşımımızı daha çok şeye, misal bu şeyde bir tünel açılışı vardı. Ben misal Şeleküzlü'den direkt Yeşil Vadi'ye çıkıyorum. 15 dakika 15 dakika sürmüyor. Eğer o yol olmasa, başka bir yoldan gitmiş olsa yeminle bir saat sürüyordu. Yani Fatma Şahin'den de Allah razı olsun, o tüneli bize yaptı. Yeşil Vadi'ye bizi erkenden çıkarıp, yani nasıl diyeyim sana, 10 dakika sürmüyor o tünelden çıkması.
Sayın Mehmet Tahmazoğlu yani bence benim kişisel görüşüm olarak Gaziantep'teki en iyi ilçe şeyi Başkanı.
Başkanı.
Onun dışında Şehit Kamil şimdi değişti.
Umut Yılmaz.
Evet, Ümit Yılmaz oldu. Umut Yılmaz'ı ben Mehmet'ten daha iyi buluyorum, eski başkandan.
Hı hı.
Ama Şahin Bey'e bakarsak Şahin Bey her zaman iyiydi Mehmet Tahmazoğlu'yla. Bence de devam etmeye, yani yoluna devam etmeli.
Beğendiğinizden çok nesini beğeniyorsunuz Mehmet Tahmazoğlu?
İnsanlara çok yardımcı oluyor. Öğrencilere, özellikle üniversite öğrencilerine maaş veriyor aylık olarak. Onun dışında karne getirenlere ayakkabı veriyor. Gayet yardımcı oluyor öğrencilere. Eleştiri yönünde bazı kesimlerde çöpler çok birikiyor. Kötü koku yayıyor. Onun dışında bir eksik yönünü bulmuyorum. Bazı çöp kamyonları bozuk oluyor çoğu. Geçtiği yerleri toplamıyor. Yani ben gözümle görüyorum. Bazıları doluyken es geçiyorlar, toplamıyorlar. Bazı kesimlerde de birikmiş çöpler oluyor, onları toplamıyorlar.